Fatih devrinin meşhur doktor ve cerrahlarındandır. Amasya'da doğan Şerafettin Sabuncuoğlu'nun asıl adı Şerefeddin bin Ali bin Elhaç İlyas'tır. Küçük yaştayken kendini ilme verdi. on yedi yaşlarında tıp ilmi öğrenmeye başladı. Amasya Darüşşifası'nda Burhanettin Ahmet'ten tıp dersleri aldı. İcazet aldıktan sonra aynı Darüşşifa'da on dört sene doktorluk yaptı. Doktorluk ve cerrahlıktaki ünü bütün Anadolu'ya yayıldı. Pratik tıpta olduğu gibi ilim ve araştırma alanında da devrin en önde gelen doktoru oldu. Şerafettin Sabuncuoğlu'nun ünü bilgisiyle olduğu kadar yetiştirdiği öğrencileriyle de gerek ülkemizde gerek yakın şark ülkelerinde ekol halinde devam etti. Bir cerrahi kitabı yazarı İranlı doktor Gıyas Mehmet İsfahani de onun talebeleri arasındadır. Sabuncuoğlu daha on beşinci yüzyıldayken Claude Bernard gibi hayvan deneylerine girişti ve deneysel fizyolojiye öncülük etti. Horoz üzerinde yaptığı ve Mücerrebname adlı eserinde anlattığı deneyi bunların en önemlilerindendir. Sabuncuoğlu sadece horoz üzerinde değil, diğer hayvanlar hatta kendi üzerinde de deneyler yapmış, zehirleri denemekten kaçınmamıştır. Bu, onun deneye verdiği önemi anlatabildiği kadar tıptaki bilgisine güvendiğini de göstermektedir. Fizyolojinin öncülerinden olan Sabuncuoğlu, yılan zehrinin canlı organizma üzerinde tesirini incelemiş, panzehir bulmaya çalışmıştır. Oysa Batı aradan dört yüz yıl kadar geçtikten sonra bu tip çalışmalara girebilmiştir. bin sekiz yüz kırk üçte Lucien Bonaparte engerek yılanının zehirini analiz edebilmiştir. Onun suya bırakılmış Tokax Bloom özelliği taşıyan bir madde olduğunu görmüş ve viperin adını vermiştir. bin sekiz yüz seksen dörtte de Fransız tabip ve kimyageri Hermann Goethe yılan zehrini analiz etti ve iki alkaloid buldu. Son araştırmalar neticesinde yılan zehrinde ekitnaz, ekitnovaksen, ekitnotoksin isimli maddeler bulunduğu, kanı zehirleyen maddenin de ekitnotoksin olduğu anlaşılmıştır. Physalix de ekitnovaksenden aşı yapmıştır. Sabuncuoğlu'nun üç önemli eseri bulunmaktadır. Bunlar içinde en meşhuru cerrahlıkla ilgili olanıdır. Eserleri sırasıyla şunlardır. bir. Kitab-ı Cerrahiye Tülhaniye yani Cerrahiye-i İlhaniye. Kitabın Cerrahiye-i İlhaniye diye isimlendirilmesinin sebebi bin üç yüz on iki yılında İlhani hükümeti ileri gelenlerinden Ahmer bin Abdullah tarafından kurulan Amasya Hastanesi'nde doktorluk yapmış olmasından dolayıdır.
Şerafettin Sabuncuoğlu bu eseri Endülüs'ün ünlü doktor ve cerrahlarından olan Ebu'l Kasım Zehravi'nin Tasrifi adlı eseriyle cerrahlıkla ilgili üç konuda yazdığı şerhten ibarettir. Sabuncuoğlu bu üç konuya üç konu daha eklemiş, meşhur eserini meydana getirmiş ve bin dört yüz altmış beş yılında Fatih Sultan Mehmet'e ithaf etmiştir. Sabuncuoğlu eserinde Zehravi'nin cerrahını kendi deneyleriyle zenginleştirip Türkçe'ye çevirmekle kalmamış, İslam tıbbına yenilik getirmiş, eseri ameliyat resimleriyle süslemiştir. Zehravi eserinde ameliyat aletlerinin resimlerini vermekle yetindiği halde Sabuncuoğlu bunlara ameliyat ve cerrahi müdahale tekniğini gösteren resimleri de eklemiştir. Eser İslam dünyasında cerrahi alanda ilk insan resimli eser olarak bilinmektedir. Ön sözünden anlaşıldığına göre Sabuncuoğlu eserini Fatih Sultan Mehmet'in ilme rağbet etmesi sebebiyle kaleme almıştır. Fatih'e ithaf edilen bu nüsha her nasılsa saray kütüphanesinden alınarak özel kişilerin eline geçmiş ve nihayet Doktor Bergson tarafından satın alınarak Paris'te Biblio National'a hediye edilmiştir. Üç nüshası olduğu bilinen bu eserin diğer iki nüshası ise İstanbul kütüphanelerinde bulunmaktadır. Bu iki nüshadan birisi Fatih Millet Kütüphanesi yetmiş dokuz no'da, diğer eksik bir nüshası da İstanbul Tıp Fakültesi Tarihi Endülüs Kütüphanesi iki yüz altmış üçte kayıtlı bulunmaktadır. Bundaki minyatürler Millet Kütüphanesi'ndeki Ali Emir'i nüshasındaki minyatürlerle aynı tarihlerde benzer karakterde yapılmıştır ve Tıp Tarihi Enstitüsü nüshasına göre daha çoktur. Bu nüsha iki yüz beş varaktan yani dört yüz on sayfadan ibarettir. Son sayfada yazarın künyesi ve Sultan Beyazıt'ın tuğralı mührü bulunmaktadır. Bu yazmanın saray kütüphanesinden, özellikle Fatih'in özel kitaplığından çıktığının bir delilidir. Çünkü babasının ölümünden sonra ikinci Beyazıt onun bütün kitaplarını bizzat eliyle ve kendi mührüyle mühürletmiştir. Eser daha sonra Sultan Abdülmecit devrinde bin sekiz yüz altmış birde Tanzimat Meclisi azasından Yasincizade Mehmet Ali Bey eliyle Doktor Bergson'a, oradan da Paris Biblio National'a geçmiştir. Bu nüshada üç bab yani üç bölüm bulunmaktadır. Birinci bab elli yedi fasıl, elli dört minyatür ve yedi adet resimden ibarettir. İkinci bab doksan sekiz fasıl olup yine tıbbi müdahaleleri gösteren elli sekiz minyatürü içine almaktadır. Üçüncü babda ise otuz altı fasıl, yirmi dört minyatür ve alet resmi vardır. Ülkemizde bulunan diğer nüshalar ise yer yer noksandır. Paris ve Millet Kütüphanesi'nde yer alan nüshalardaki minyatürler minyatür sanatı yönünden bir değere sahip değildir. Fakat konuları itibariyle ilginç sayılabilir. İstanbul Tıp Tarihi Enstitüsü'nde bulunan nüshalardaki minyatürler ise minyatür tekniği ve üslup yönünden değerli bir nüshadır. İkinci eseri Mücerrebname, yani deneylerin neticesi olan kitaptır. Sabuncuoğlu Şerafettin bu eserini uzun bir doktorluk pratiği sonucunda bin dört yüz altmış sekiz yılında kaleme almıştır. Bu eser bizzat kendi deneylerine dayandığı için bu isimle anılmıştır. Üçüncü eseri Akrabadin tercümesidir. İkinci Beyazıt'ın şehzadeliğinde Amasya valisi iken onun hassa hekimlerinin ricası üzerine bin dört yüz elli dört yılında yaptığı bir Türkçe tercümeden ibarettir.